bin dokuz yüz altmış. Unutulmayan yıllardan biri. Hürriyetin, demokrasinin, insan haklarının sık boğaz edildiği bir zaman dilimi. Demokrat Parti'nin zor günleri. Oyun içinde oyunların oynandığı bir dönem. Siyaseti sahneden kaldırmak için her gün yeni bir planın uygulamaya konulduğu kritik günler. Nitekim kurulan bu tuzaklar demokrat hükümeti işlemez hale getirecek, şer güçler amaçlarına ulaşacaktı. Milletin geleceğinin karartılmaya çalışıldığı böyle bir dönemde bir avuç vatansever de boş durmuyordu. Onlardan bir grup bu kasvetli havayı dağıtacak bir arayışın içindeydi. Bu maksatla Emirdağ'a hareket ettiler. Çünkü zamanın bedisi Emirdağ'da yaşıyordu. Seher vakti Emirdağ'a gelen heyet, sabah namazından sonra Bediüzzaman'ın yanına çıktı. Kendisini Ankara'ya davet ettiler. Bediüzzaman, millete hedef olan bu tehlikeye engel olabilmek için heyet tarafından kendisine yapılan daveti kabul etti ve Ankara'ya gitmek için yola çıktı. Lakin Haymana üzerinden Ankara'ya giderken Çiftlik mevkiinde güvenlik güçleri tarafından durduruldu ve kendisine hükümetin kararı bildirildi. Ankara'ya girmesine izin verilmeyecekti. Said Nursi bir an için bu karara direnmeyi aklından geçirdi. Arabadan indi ve sanki yaklaşmakta olan tehlikeyi seyretti. Yine bir oyun ve tahrikle karşı karşıyaydı. Her zaman yaptığı gibi sabretti. Çünkü daima müspet hareket etmiş, husumete vaktimiz yoktur. Bizler asayişin manevi muhafızlarıyız. Milletin selameti uğruna bir Said değil, bin Said feda olsun düşüncesini kendisine rehber etmişti. Ankara'ya girmekten vazgeçti. Emirdağ'a dönen Said Nursi yeni bir seferin hazırlıklarına başladı.
O güne kadar daima kimseye görünmeden Emirdağ'dan ayrılmaya dikkat eden Bediüzzaman bu sefer farklı terk etti Emirdağ'ı. Emirdağlılar da bu gidişin dönüşü olmayacağını anlamışçasına Said Nursi'yi uğurlamak için yollara döküldüler. Bediüzzaman Isparta'ya kadar bütün köy ve kasabalara adeta veda edercesine baktı. Isparta'ya varınca da ziyarete gelenlerin hepsini kabul edip onlara dersler yaptı. Ramazan'ın ortalarına doğru da Isparta ve çevresindeki nur menzillerini ziyarete çıktı. Buradaki talebelerine verdiği ders şuydu. Hiç merak etmeyin. Risale-i Nur benim vazifemi on misli fazlasıyla yapıyor. Bana hiç ihtiyaç bırakmıyor. Kısa bir süre sonra Bediüzzaman'ın hastalığı ağırlaştı. Talebeleri başında beklemeye başladı. Bir gece yarısı aniden yatağından doğruldu ve talebelerine "Hazırlanın, gideceğiz," dedi. "Nereye gideceğiz üstadım?" sorusuna "Urfa'ya" cevabını verdi. Zübeyir, ateşler içinde kıvranan üstadının yola çıkabileceğine ihtimal vermedi. Üstelik mevsim şartları da böyle bir yolculuğa uygun değildi. Ankara'nın Said Nursi'nin Emirdağ'dan başka yere gitmemesi için kesin emri söz konusuydu. Evin önünde ve yol boyunca beklemekte olan polislerin çıkaracağı zorluklar da eklenince bu yolculuğa çıkmak adeta imkansızdı. Fakat Bediüzzaman kesin kararlıydı. Isparta'dan kimseye haber vermeden ayrıldılar. Veda etmeden ayrılmaları talebelerinde üstadın sanki yakında Isparta'ya geri döneceği hissini uyandırdı. Isparta'dan ayrıldıkları sırada yağmur yağmaya başladı. Eğirdir'e geldiklerinde yağmur hızlandı. Polis karakolunun önünden geçtikleri halde hiçbir engelle karşılaşmadılar. Zira polisler şiddetli yağmurdan ıslanmamak için içeri girmişlerdi. Hızla yol alan arabada Bediüzzaman'ın nazarı gölün karşı yamaçlarına doğru kaydı. Burası Barla'ydı. Barla, ehli imanın manevi imdadına gönderilen Risale-i Nur külliyatının telif edilmeye başladığı ilk merkezdir. Dinsizlik cereyanına karşı Kur'an'dan gelen hidayet nurunun bir saadet güneşinin tulu ettiği beldedir. Said Nursi bu duygular içinde Barla'ya niçin sürgün edildiğini hatırladı. Barla gibi ücra bir köye sürülmesinin sebebi onu konuşmaktan ve yazmaktan men edip tam bir yalnızlığa mahkum ederek unutturmaktı.
Fakat bu engellemelere rağmen Kur'an ve iman hakikatlerinin telifi burada da devam etti. Koca Çınar, Karadut ve Cennet Bahçesi, Katran ve Çam Ağacı bu telife hem mekan hem de şahit oldu. İşte bunun için Barla bahtiyar bir yerdi. Said Nursi'nin üzerinde derin izleri ve hatıraları vardı. Ama sonuçta kaderin sevkine razı olmaktan başka ne yapabilirdi?